Merhaba gençler. 11. sınıf Fizik Ankam MEB'in dağıttığı kitabın itme momentum soruları bölüm sonu değerlendirme sorularına şöyle bir bakalım. Bakın birinci soru kütlesi 0,5 kilogram diye vermiş. Şöyle kütleyi yazdım. Ardından topun yere uyguladığı etkileşim süresinin yani delta t dediğimiz zamanı 0,05 saniye olarak veriyor. Peki bana burada ortalama kuvvet soruyor ama öncelikle ben itmeyi yani momentum değişimini bulursam şu şekilde itme momentum değişimi geliyorum. Şöyle bir yazalım vektörel. Peki P son eksi P ilk yazacağım şu soru şeklinde. Son momentumum bakın yüzeye çarpıp da yansımış. İfadeyi şöyle görsem yazıyorum. Diyorum ki son momentumum şu. 10 çarpı kütlesi 0,5'ten son momentumum 5 kilogram metre bölü saniye. Daha sonrasında ilk momentumu da ucuna eklersem eksi bir halde şuna da eksi P ilkten yazabileceğim. 10 çarpı 0,5 ile bu da yine 5 ifadesini verecek. Açılara bakarsak yatayla yaptığı açılar şöyle 30'dan, şu da Z kuralından gelen 30'dan. Vektörleri hatırlayın. İlk momentum, burada momentumumuz ilk başlangıç noktasından son bitiş noktasına doğru olan 5'e 5 eşkenar üçgenden şurası 5 midir? Momentum değişimimiz 5. Yani ayrıca bu bize itmeyi de veriyor. Momentum değişimim 5. Ardından kuvvet çarpı zamanı yazarsam bakın 5 kuvveti soruyor. Zaman da 0,05 saniye cinsinden. F eşittir. İçler dışlarla 5'ler gitsin. 100 Newton diye bize cevap. Birinci sorumuzun cevabı 100 Newton'muş gençler. Geçiyorum ikinci soruya. Geldim. Şöyle ikinci sorum. Bir esnek çarpışmadan bahsediyor. Şekildeki cisimler merkeziyle esnek çarpıştıklarına göre çarpışma sonraki hızları nedir diye sormuş ama burada bakarsak hızları bunun da artı 4'tür. Bunun da artı 2'dir. Momentum korunumundan gidersem MA ve A Artı MB VB. Şimdi özel durum var mı diye bakıyorum. Kütlelerim eşit değil. Momentumlarım da eşit değil. O zaman buradan işlem yapacağım. Ama çarpışmadan sonraki iki hızını da soruyorsa VA üssü artı MB VB üssü. Dikkat ederseniz bunlar vektörel birer büyüklük olmalı. Yani ikisi de artı yönde aldık. Bakın birincinin kütlesi 6, hızı 4. İkincinin kütlesi 2, hızı da 2. Eşittir. Birincinin kütlesi 6 çarpı VA üssü. İkincinin kütlesi 2 çarpı VB üssü. Buradan işlemim 24 artı 4'ten 28 eşittir. 6 VA üssü artı 2 VB üssü. Bunu sadeleştiririm. 14, 3 VA üssü artı VB üssü şeklinde. Bu birincisi momentum korunumumuz. Dikkat ederseniz bir de bize buradan enerji korunumu için çarpışma öncesi birinci parçacığın VA VA üssü, VB, VB üssü şeklinde hızlarının vektörel toplamlarından işlem yapıyorduk. Bunun hızı 4 ama VA üssüyü bilmiyorum. Bunun hızı 2, yine artı 2. VB üssüyü bilmiyorum. Bu tarafa atarsak 2 eşittir VB üssü eksi VA üssü gelir. Alt alta şuradan işlem yapsak. 2 VB üssü eksi VA üssü. Alt alta topladığımda gençler buradan kalan rakamımız ne olur? 16 eşittir 4 eksi olarak vereceğiz değil mi? Yanlış yapmayalım. Şöyle ben VB'leri götürdüm. Şöyle toparlayalım. Şuna eksiler verelim. Şöyle bu eksi, şu artı, pardon şu da eksi, bu da artı diye verelim. Bakıyorum ki şuradan 12 eşittir 4, 4 VA üssü, VA üssü. Buradan 3 gelir. Metre bölü saniye. Şurada yerine yazarsak 3'ü 2 eşittir 3 eksi VA üssü. Karşıya atarsam ters yazdık değil mi yine? Şöyle alalım.
VA üstü burası. 2 eşittir VB üstünü bulamadık. Eksi 3 VB üstü de gençler cevap 5. Bu şekilde birinci ve ikinci parçacıkların çarpışma sonrasındaki hızlarını bulmuş oluruz. Geçiyorum hemen üçüncü soruya. Yine bakın esnek çarpışma diye veriyor. Şöyle esnek olmayan. Hemen bakıyorum. Bize merkezi de olmayan esnek çarpışma vermiş. Bakın burada momentum korunuyor, kinetik enerji korunmuyor ancak yatay bileşeni ayrı yaparsam. Bakın birincinin kütlesi M1 V1 mantığıyla kütlesi 1 kilogram, hızı 12. PY'yi düşünsem kütlesi 4 kilogram, hızı V. Ancak şuraya yapacağım işlemle burası 12 ise bakın 6, 8, 10'dan şunun PY'si 16 olmalı. O zaman V hızını şu an buldum. 16 olabilmesi için hızı 4 olsun. Yine 3, 4, 5 mantığından ortak momentum 20'yi versin. Yani şuradan hızının 4 olduğunu yazıp 16'ya ulaşmış olduk. P ortak 20 ise toplam kütlemiz ama 1 artı 4 ve bana ortak kütlenin hızını sorduğu için 20 eşittir 5 çarpı V ortaktan ortak hızımız 4 metre bölü saniye. Geçiyorum. Bakın bana bir dördüncü soru vermiş. Eşit M kütleli bir cisim şekildeki gibi aynı yatay hizada, aynı düşey hizadayken üstteki cisim serbest düşmeye bırakıldığı anda aşağıdaki cisimle 60 da yukarı atılıyor. İki cisim bir saniye sonra çarpışıp yapışıyorlar. Cisimler yerden en fazla kaç metre çıkabilirler? Şimdi gençler hem atışlar hem de momentumla bağdaşmış bir soru. Bakın bir saniye boyunca bu 5 metre yol alıp tek başına düşünseniz yukarıdan bunun hızı 10 metre bölü saniyelik hızla gelir. Yani nedir? H eşittir 5T kareden 1'in karesiyle yaparsam 5 metre yol alıp V eşittir G çarpı T yani 10 çarpı 1'den hızı 10 olacaktır. Ama bir sonraki yukarıya doğru atılan bir cisim 10 kadar yavaşlayacağından hızı 50 olup şuradaki yüksekliğe de bakarsak 50 ile 60 arasında 55 metre yükseklikle çarpışma sağlanır diye düşünsem, demek ki diğer parçacığın da yukarıya doğru olan hızı 50 ve kütlelerimiz M'e M'miş gibi düşünebiliriz. Buradan yerden yüksekliğini buldum ki 55 metre cepte dursun. Ama çarpışma olduktan sonra ne olur sorusuna 50M yapışıyorlar, ona bakacağım. Eksi 10M diye zıt ifade eden toplam kütlemiz 2M çarpı V ortak yazarsam buradaki ortak hızımızı görüyorsunuz ki 40 bölü 2'den 20 metre bölü saniye yazabilirim. 20 metre bölü saniye G çarpı T'den bakarsanız eğer 10 çarpı 2 ile, yani T süremiz 2 saniye olmak zorunda. Peki 2 saniyemiz de yine yukarıya çıkıncaya kadar H eşittir 2'nin karesinden 20 metre daha yukarıya çıkabiliyorsa demek ki benim başlangıçta çarpışmadan önce maksimum çıkabildiği 55 metre, bir 20 daha çıkarsa toplam 75 metre, maksimum 75 metre yukarıya yükselir diye cevap bulabiliriz. Geçiyorum. Bir sonraki sorum. Bakın güzel bir araç sorusu, arabalar çarpışıyor şeklinde. Burada Y doğrultusuna hiç bakmayacağım. Çünkü neden? Araç hiçbir şekilde gelip de asfalttan dibe çarpmaz. Yani yazacağım işlem ne? M V cos 53 ama dikkat ederseniz yönü eksi olduğu için şurada bunun ise yönünü artı alacağım. Yapışıyor, esnek olmayan bir çarpışma var ve benden V'nin hızını istiyor. 3M çarpı 4 yazsam, diğeri için de eksi yönde diye M çarpı, bakıyorum V çarpı cos 53. Cos 53'ü yukarıda vermişti gençler ve soruya bakıyorum ki hareketsiz kalmış. Hareketsiz olduğu için 0. Şunu bu tarafa 12M diye alırsam, diğerini ise cos 53'ün 0,8, pardon 0,6 ters yazdık. Şöyle 0,6 ile ifade edersem karşıya M ve 0,6 diye yazmış oluruz. M'ler sadeleşsin. 120 bölü 6'dan 20 metre bölü saniye bu taşın, cismin, parçacığın hızıdır diye yazabiliriz. Y'ye hiç bakmıyoruz. Sadece Px'i koru diye burada araç yatayda hareket edeceği için Yatay hız bileşenlerinden yatay momentum korunumuna bak. Gençler bir sonraki konum bana bir momentum zaman grafiği verilmiş. Bakın gençler kütle 2 kilogram demiş. Ortalama hızını cismin 10 saniye içindeki ortalama hızını hesaplayın diyor. Şimdi bunun MV olduğunu düşünürsem, yani hızım şurada 2 çarpı 10'muş da hızım şurada 2 çarpı 15'tir diye yazabilir miyim? Yani aynı grafiği dikkat ederseniz şöyle çizmeye kalksak, evet zamanlarımız aynı 2, 4, buradan da 10 diye yazsam. Lakin buradaki ilk hızını 20 değil de 10 alacağım. Şuradaki hızını 15 alacağım. Ve bu sayede buraya 15'e kadar çıkmış bir yamuğun alanı. Burada ise doğru bir şekilde şöyle dikdörtgenin alanına bakıp burada da şöyle düz bir şekilde üçgenin alanını hesaplayabilirim. Birincisi şu yamuğun alanına baksak şuradan ne yazabilirim? 20 var. Artı bir de 5 çarpı 2 bölü 2'den şurası nedir? 25 metre. Çünkü neden? Bu bir hız zaman grafiğidir. Şu alana baksam 6 birim şurası. 15'i 6 ile çarpıp yarıya böldük dersek 45 metre burası da. Ortadaki alana bakarsam da şu ortadaki alanda bize şurasının 2 olmasından dolayı 15 çarpı 2'den 30 metredir. Şimdi gençler burada ortak ortalama hıza bakarsam toplam alınan yol bölü zamandan, yani eksi de yok, yer değiştirmeye eşit. Ne yapıyorum? 25 metrem var. Daha sonrasında 30, 45 ve toplam süremizde 10. Toparladığımda tam 100 bölü 10'dan cevabımız 10 metre bölü saniyedir. Hem hareket yapmış oldum hem de momentum zaman grafiğini hız zamana çevirip altta kalan alanı bize yer değiştirmeyi vermiş oldu bu soruda. Yedinci soru güzel bir farklı soru. Bakın şöyle bir şeyden bahsediyor. 95 kilogram kütleli bir avcı 5 kilogramlık bir tüfekle ateş ediyor. Şimdi adam tüfeği gevşek tutuyorsa diyorsa burada ben öncelikle hiç adamı baz almayayım. 5 kilogram tüfek ve içerisinden de 50 gramlık mermiyi direkt 100'e bölerekten 0,5 kilogramlık ve hızı da 200 metre bölü saniyedir diye yazdım.
Tutuyorsa geri tepme hızlarından bahsediyor. Şimdi A seçeneğini yapabilmem için gençler benim burada P ilkim 0 duruyorken P sonum da 0 olsun. Yani açıkçası burası 200 çarpı 0,5 ifadesini verip bana buranın 100 olduğunu çıkartıyorsa diğeri de eksi yönde 100 olsun diye hızı eksi 20 metre bölü saniye mi olur? Çünkü neden? Hani 20 ile 5'i de çarptığımızda karşıya atmışız gibi aynı 100'ü versin bana. Bu sayede hızımız 20'dir diye cevabı alalım. Eksi 20'dir diye A seçeneğinin cevabı. B seçeneğinde adam burada tüfeği sıkıca tutuyor olması bunu adamı ve tüfeği, yani olayımız tek bir parça gibi düşünürsek 95 adamın kilosu 5 de tüfeğin kilosundan toplam 100 kilogramlık bir ifadeyi alırken mermiyi yine tek başına şöyle çizdiğimizde kütlesi ne yaptım? 50'yi 100'e bölerekten işlemine şöyle 200'de hızıdır diye soruda veriyordu. Yine P ilk P sona eşittir diye ifadeyi alsam duruyor çünkü momentum korunumundan 200'e geldim gençler. Buradan 0,5 ile çarptım yani yine 100 oldu. Bu da geri tepme diyerekten aynı 100'ü bana verebilmesi için ama toplam kütlem 100. Sizce burada hızımız kaç olur ifadesi? Hızımız eksi 1 metre bölü saniyeyi mi vermeli? Çünkü hızımız buradan 1 olsun ki 100 ile 1'i çarptığımızda eksi yönde ilk momentum son momentuma eşitleyip sıfırlayabilsin. A seçeneğimiz eksi 20, B seçeneğimiz de eksi 1 metre bölü saniyeyi verecektir. Arkadaşlar farklı bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle hoşça kalın diyorum. Yazılılarda başarılar.